Sen, dilimden kalemime dökülen yaramın kabuk tutmamış hali. Ne kadar sözcüklerimden kan damlasa da o kanları mürekkep yapıp yazdığım gönül sayfam. En büyük yanlışım, kabul olmayan duam, kalbimde hiç kimsenin sahip olamayacağı, kelimelerimin kifayetsiz kaldığı noktam, virgülüm, ünlemim. Sen, sen beynimin haram kıldığı, gönlümün ise helali, bana, bana yeminler ettiren ve aynı yeminleri çürütensin. Sen boynumdaki ilmek, sen benim Azrail'imsin. Sen çıkmaz sokağım, sen aydınlık geçmişimsin. Neden sevdim ki seni? Yarım bıraktın işte, yarım. Yalnız bıraktın beni. Sessiz ve nefessiz.